Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, bu arada sesiniz düne oranla daha e, güçlü geliyor. Demek ki elektrik sorunu, jeneratör sorunu halloldu.
Yok hayır, ben Çeşme'yi terk ettim.
<laughs> Yani dediniz ki bunun...
Radikal, radikal çözüm bu dedim. Aldım başımı geldim, serin serin İstanbul.
Oh süper vallahi. <laughs>
Güzel güzel kapalı çarşı, sahaflar. Bugün oraları dolaşacağım.
Süper yalnız çocuklar ya babam niye bize bunu yaptı demesin.
İşte onlardan haber bekliyorum şimdi. <laughs> Şaka bir tarafa, e, tam otuz saatlik bir bekleyişin ardından e, arıza giderildi ve bizim fabrikayı çalıştıracak görünümüyle hepimize güven veren ama iş e, elektrik arızası başladığında e, ışık vermeye, e, <laughs> yani evi aydınlatmaya gelince adeta e, böyle yalancının mumu yatsıya kadar e, denir ya, bizim efsane, jeneratör efsanesi orada bitti.
Evet. Sizin jeneratörün efsanesi de birçok kurum gibi.
Ya oradan e, bir e, pay çıkarttım, kıssadan hisse. Jeneratör alınır, alınırken büyüklüğüne değil işlevine bakılmalı.
Evet. E...
<laughs> E ne yapalım artık, işin ironisini çıkartmaktan başka yapacak bir durum yok. Başka çare yok, bari gülelim eğlenelim.
Evet haklısınız ama haklısınız, cidden haklısınız ya. Tam da çocuk hastayken.
Hayır, orada yaşlı başlı insanlar var. Ee, yani bulunduğumuz e, sitede aşağı yukarı üç yüz evi kapsayan bir durum bu. üç yüz aboneyi kapsayan bir durum.
Evet.
Yani üç yüz abone de eh, Çeşme'nin yarısı eder.
Hay hasta olur, diyaliz makinesi olur, solunum cihazı olur. Yani
Tabii canım, tabii tabii tabii.
belli bir ısıda durması gereken insanlar var. Yani bir şey olabilir. Ee,
Yani o semtte yaşayanların e, çok eskiden yapılmış bir site olduğu için e, en genci e, aşağı yukarı Müjdat Gezen yaşında.
<laughs> Evet. Ee, ama en genç olarak sizi görüyoruz biz orada.
Teşekkür ederim. Ben e, oralı sayılmam çünkü kısa bir süre için gidiyorum sevgili Hakan.
Artık elektrik de kesiliyor diyorsunuz. Oralı bile değilim.
Elektrik kesilir kesilmez de kaçıyorum gördüğün gibi.
<laughs> Çok merak ettiğim bir şey var.
Valla dün söylemedim. <laughs> Tam işte boğuşuyoruz, elektrik arızası, işte çocuğun buhar makinesi falan, ee, bir o tarafa bir bu tarafa, telefonla arıza giderilecek mi giderilmeyecek mi onu takip ediyorum. Jeneratörcülerle konuşuyorum falan. Derken bir sivrisinek ordusu akın etti.
Ee, fırsat bu fırsat.
Yani ne elektrik kesintisi ne diğer sıkıntılar, hepsi solda sıfır kalır. Meğer en büyük sıkıntı öyle bir durumda e, sivrisinek e, hücumuna maruz kalmakmış.
E, fırsat bu fırsat dediler.
F on altılar gibi saldırıyorlar. Çok, çok ciddi söylüyorum. F on altılar gibi sabahleyin bir baktım e, bacaklar, kollar falan hepimizde harita gibi.
Onlar bir de artık sınıf atladılar. Öyle arı gibiler yani.
Ama yine de yine de ben sana e, çok içtenlikle söylüyorum. Çeşme bir dünya cenneti.
Evet.
Çeşme'den hiçbir sorun bizi soğutamaz.
Merak ettiğimiz bir şey var. Ee, e, jeneratörcüler ve elektrik e, özelleşen yani o kurumdan birileri geldiğinde ve sizi gördüklerinde şey dediler mi? Ya niye baştan söylemediniz Uğur Bey siz olduğunuzu?
Ben gözükmüyorum sevgili Hakan.
Öyle mi?
Ben öyle durumlarda gözükmem. Çünkü e, akıllarına başka bir şey gelir. İşte e, telefonlarda da adımı söylemem.
Evet.
E, ben vatandaşım kardeşim. Vatandaşa nasıl e, muamele ediliyorsa bir defa kendime de aynısının yapılmasını isterim. Bir ikincisi, bakalım vatandaşa nasıl muamele yapılıyor? Gazeteci olarak da bunu gözlemlemek isterim.
Evet.
Yok, e, ne jeneratörcülerle ne e, arızacılarla e, konuşmadım ama jeneratörcülerin e, söylediğine bakılırsa yirmi yıl süreyle e, bir daha bir arıza söz konusu olmaz şeklinde bir güvence verdiler. E, tabii yirmi yıl sonra e, ben e, herhalde dünyada olmam ama çocuklar e, inşallah kullanmaya devam ederler. Neyse, işin e, şakasını, ironisini e, bu şekilde tamamlayalım. Benim asıl İstanbul'a geliş nedenim sevgili Müjdat Gezen'le e, başlattığımız televizyon e, okulunun ilk mezunlarının e, mezuniyet töreniydi. Dün akşam onlara sertifikalarını verdik.
Süper.
E, sevgili Hakan, ben pek çok okulda ders verdim. Üniversitelerde e, iletişim ve televizyon programcılığı üzerine e, dersler verdim. Hatta lisansüstü öğrenim yapan e, öğrencilerle de bilgilerimi paylaştım. Onlara da ders verdim.
Yani özellikle devlet üniversitelerinde çok haklı olarak e, çocukların e, umutsuz bakışlarla e, öğretmenlerin anlattıklarını, hocaların anlattıklarını takip ettiğini gözlemledim. E, gerçi benim derslerimde diğer hocalara oranla çok daha e, büyük bir katılım vardı, ilgi vardı, coşku vardı. Çocuklardan hiçbir olumsuz davranış görmedim.
Evet.
Ama e, böylesine travmaları yaşaya yaşaya o noktaya gelmiş ve okulu bitirse bile iş bulma konusunda bir güvencesi, garantisi olmayan gençlerin geleceğe böyle umutla bakmalarının da e, pek insan doğasıyla, e, akılla, mantıkla bağdaşmayacak bir durum olduğunu bildiğimden e, hep hoşgörüyle e, yaklaştım. Ama bizim bu okuldaki çocukların, e, televizyon okulundaki öğrencilerin hepsi katılımcı, ilgili, ağzınızdan çıkan her sözcüğe büyük dikkatle yaklaşıyorlar, değerlendiriyorlar, not alıyorlar, e, soru soruyorlar. Müthiş bir öğrenme gayreti ve müthiş bir e, çaba sergilediler ve iyi niyet sergilediler. O nedenle dün akşam e, sevgili Müjdat Gezen e, arkadaşım ve sevgili Yılmaz Özdil, sevgili kadim dostum Haluk Şahin, E, efendim Ruhat Mengi, bizim e, Osman Terkan hocamız, Mine Özbek, e, unutmuş olabilirim bazı arkadaşlarım, sevgili Can Ataklı, e, onların da bulunduğu e, bir ortamda e, çocukların e, mezuniyet sertifikalarını verdik. Onlar tabii e, coştular, eğlendiler, bol bol fotoğraflar çekildi ve böylesine e, saadet dolu bir geceyi e, geride bırakmanın iç huzuruyla uyudum. Tabii Çeşme'den de o arada arızaların tümünün giderildiği haberi gelince e, her şey daha güzel oldu.
Ne güzel, ilk mezunları verdik diyorsunuz yani.
Evet, ilk mezunları verdik.
Harika.
Gülgün Feyman ve eşi de e, gelmişti. Onu da unutmayayım. E, ayrıca Müjdat'ın e, sanat merkezinden diğer hocalar da e, oradaydı. Öğrencilerimiz eksiksiz e, katılmışlardı. Ya öyle öğrenciler var ki mesela avukatlık yapıyor ama e, bu mesleğin e, temel kurallarını ve e, bu mesleğin nasıl icra edildiğini öğrenmek için ve bundan sonra medyayı, televizyonu o gözle takip edebilmek e, için altı aylık bu kursa gelen e, öğrenciler de vardı.
Harika.
Gerçekten harika. Ya sevgili Hakan, Türkiye insan malzemesi açısından çok çok enteresan bir ülke. Ben iddia ediyorum ki e, hemen her sektörde, her alanda dünyada en başarılı ilk yüze girecek e, insanlarımız ülkemizde mevcut.
Evet.
Bir taraftan da e, bu insanlara e, reva görülen e, bir takım kısıtlamalar, işte demokrasi konusundaki hala e, yani bir arpa boyu yol alma konusunda ortaya e, sergilenen, ortaya çıkan çatışmalar, yani bunları aşmak aslında Türkiye için, Türk insanı için hiç de zor değil. Yani batıdaki standartlar neyse eksiksiz, e, en ufak taviz vermeden, aa işte biz Türkiye'deyiz, şimdi bize bu biraz e, bol gelir şeklinde o elbiseleri giymekten kaçınmanın ben hiçbir e, haklı gerekçesi olabileceğine inanmıyorum sevgili Hakan.
Evet.
Gerçekten bu gençlerle, bu insanlarla e, gurur duymamız gerekir. Türkiye'de kalibrasyonu çok üst düzeyde, çok değerli insan malzemesi var ama e, işte dediğim gibi un, şeker, yağ olması her zaman helvanın çok mükemmel olabileceğini e, bizlere göstermiyor. Dileriz her şey daha güzel olur. Ne diyelim?
Evet, umarız. Şimdi size çok ilginç bir şey dinleteyim. Star Haber vermiş miydi bunu tam hatırlayamadım ama Uğur Bey.
Somewhere over the rainbow.
Evet.
Evet.
Bunu söyleyen e, şu an dört beş yaşında bir kız çocuğu. Bu e, Star yarışmaları var ya, şimdi Star T V'de de e, yer başlıyor.
Evet, evet.
Popstar yarışmalarında çıkıyor ve bunu söylüyor şu anda. Onu izliyorum.
Ee, hayır, biz bunu vermedik. Ee, bir başka kadın vardı böyle hafif tombiş. E, tombiş demek de e, ne kadar doğru.
Aa, <laughs>
Daha sonra o çok süper e, bir yıldız e, haline geldi. Onun da sesi harikulade. İlk anda acaba o mu söylüyor diye e, Somewhere Over the Rainbow'u e, merak ettim ama değil.
yaşlı kadın. Susan Boyle. Yok, o sizin söylediğiniz Susan Boyle diye bir kadındı.
Evet, Susan Boyle'dan bahsettim ben. E, o değil demek ki.
Yok, bu Connie Talbot. Henüz daha dört beş yaşında. <laughs> İnanılmaz bir şey tabii.
Gerçekten müthiş, harikulade bir ses bu da.
Evet. Ee, çok güzel bir çiftlik hikayesi var. Aslında e, ilk önce anayasanın yetmiş altıncı maddesi, doksanıncı maddesi, seksen ikinci madde, iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı kanun, onun otuz dokuzuncu maddesi, dördüncü fıkrası, otuz beşinci falan giderken bir anda çiftliğin içerisinde buluyorsunuz kendinizi.
Ya bir fareyle birlikte değil mi?
Evet. Çok inanılmaz güzel bir hikaye.
İnanılmaz bir fare öyküsü.
Tabii e, öykünün e, herhangi bir yerinden bir şey söylersek sanki sonunu anlatacakmışız gibi olduğumuzdan Yılmaz Özdil'in yazısı.
Evet, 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 evet. Yazıya kötülük yapmış oluruz.
<laughs> Evet.
Ee, onun için söylemeyelim ve sevgili Yılmaz Özdil'in bugünkü yazısını herkese hararetle okumalarını tavsiye edelim.
Evet, tavsiye ediyoruz. Tahliye istemi
Hararetle tavsiye ediyoruz hem de.
Ee, üzüldük. İki pilot var. Ee, planörcü.
Ya.
Daha üç hafta önce Hürriyet'te e, röportajını e, okuduğumuz bir e, pilot arkadaş ve yanındakiyle düşmez demişler röportajda Uğur Bey. Motoru yok ki düşsün demişler ama düşüyor.
Ya zaten uçaklar içinde e, zor durumda kaldıklarında denir ki işte bu uçağın şöyle bir özelliği var ki motorları stop ettiğinde planör gibi süzülebilir ve rahatlıkla iniş yapabilir.
Evet.
Yani planör denince kaza pek akla e, gelmez. Demek ki çok büyük bir talihsizlik yaşandı. E, ne diyelim, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Geride kalan yakınlarına da başsağlığı dileyelim.
Halen tutuklu milletvekilleri krizine çözüm aranıyor. Ee, boykota köşk daveti Gül yemin krizine el koydu. Bir şey çıkar mı buradan Uğur Bey?
E, valla çıkacağını ümit ederim sevgili Hakan. Sonuçta Cumhurbaşkanı bu konuda e, çözüm e, çabalarının e, yönlendirilmesini sağlayacak olan makam. E, ama daha baştan e, Sayın Devlet Bahçeli e, katılmayacağım demiş. Yani protesto ederek bu daveti reddetmiş, icabet etmeyeceğini ifade etmiş. Ama e, Cumhuriyet Halk Partisi ve B D P'liler e, sanıyorum katılıyorlar ve e, umut edelim ki buradan demokrasiye yaraşır bir e, sonucun e, işaretleri yansısın kamuoyuna.
Evet. Çok ilginç bir e, konuyu size açıklayacağım şimdi. Ben e, RTÜK'e ikinci kez katıldım hayatımda. Şimdi çocukların izlediği saatte canlı canlı ıstakoz pişirildiği gerekçesiyle MasterChef programını yayınlayan Show T V'ye idari para cezası veriyor. Ee, onlar da kendilerini şöyle savunuyorlar. Yani ıstakozu canlı pişirmenin dışında başka türlü pişirme yöntemi yoktur diyorlar ama ben de dedim ki ya e, yani kırmızı et ya da beyaz et yemek için de hayvanları kesiyoruz ama onları hiçbir zaman televizyonlarda göstermiyoruz. Kurban Bayramı'nda bile göstermiyoruz yani. Ee,
Valla çocukların üzerinde o tür görüntülerin son derece olumsuz etkileri olduğunu ben bizim e, çocuklardan e, yakinen tanık olduğum için biliyorum. Mesela e, yaz ayları bizim erkek çocuklar için, Bora ve Bartu için aynı zamanda balık avlama sezonunun da başlayacağı bir e, dönem. Ama Damla için de Bora ile Bartu'nun tuttuğu balıkları ölmeden denize atacağı bir mevsim oluyor.
<laughs> Aralarında müthiş bir mücadele yaşanıyor. Yani Damla çocuklar balık tuttuklarında kediden önce onların yanında bitiyor. Ve bana soruyor, baba balık havasız kaç saniye yaşar, kaç dakika yaşar? Ben de söylüyorum ve o arada derhal e, müthiş bir ustalık da kazandı. Oltaya sarılarak e, balığı kurtarıyor oltadan ve şak diye tekrar denize atıyor. O andaki yüzünde yayılan e, mutluluk, tebessüm, saadet anlatılamaz.
Evet.
Tabii erkeklerde de kızgınlık.
<laughs> E, ama e, onlara e, bazı kanallar var biliyorsunuz, av kanalları. Orada balıkçılıkla ilgili görüntüler verdiklerinde genelde tuttukları balığı tekrar göle, ırmağa ya da denize e, bırakır birçok balıkçı.
Evet, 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 evet.
E, onları belki izlerse delikanlılar.
Fakat bazen bizim <laughs> Damla abartıyor işi. Geçenlerde bir böyle deniz kıyısı e, balık lokantasına gittik. Adamcağızlar e, canlı canlı servis yapsınlar diye böyle bir e, çelik e, örgü ağlarla e, korunaklı bir şey yapmışlar, kafes yapmışlar. Balıklar onun içinde yüzüyor. İşte isteyen de ekmek ekmek atabiliyor balıklara. Ee, bizim Damla tabii kaşla göz arasında yaklaşıyor ve o çelik kafesin kapısını açıp e, lokantanın <laughs> o geceki geliri sayılabilecek olan balık hepsini denize bırakıyor.
Bundan sonra bizim favorimiz Damla'dır. <laughs>
<laughs> Ben hayatımda bu kadar hayvansever bir çocuk görmedim. Ya müthiş, müthiş.
Süper, ihtiyacı var zaten memleketin. <laughs> Evet. Ben e, yakında Bora'yla Bartu'nun bütün olta takımlarını da denize fırlatacağından eminim. Bakın.
Sevgili Hakan, Çanakkale'de geçti işte çocukluğum. Çanakkale'de İstanbul Üniversitesi Hidrobiyoloji Enstitüsü diye bir enstitü vardı. Halen var mıdır yok mudur bilmiyorum. Nazi Almanya'sından, Nazi dehşetinden kaçan Musevi kökenli, Yahudi kökenli bilim adamlarının e, kurduğu bir enstitüydü. Kurt Kozwig diye bir ünlü e, bilim adamının başlattığı bir e, bilimsel e, faaliyet alanıydı.
Öyle mi? Ben on...
Ve onun e, Gezer diye e, bir teknesi vardı. Üç tane teknesi vardı zaten enstitünün. Gezer, arar, bulur. Bazen İstinye'de o ararı falan e, İstanbul'a geldikten sonra da görüyordum. Şimdi halen orada mıdır, değil midir, e, faal midir hiç haberim yok. Neyse, Çanakkale'de bu Gezer motoruyla birlikte açılırdık. Ben de çok büyük bir e, serüvenci olarak ve balık avlama meraklısı olarak E, palamut zamanında e, palamut çaparesi ile e, palamutları yakalardık. Yakalardık ama yakalar yakalamaz e, kuyruklarına böyle kırmızı içinde bazı yazılar olan e, plastikten halkalar e, takılırdı. Ve böylece palamutun üreme e, rotası, e, işte efendim nerelerde beslendiği, nereden nereye gittiği yolunda e, bir takım tespitler yapılmak amacıyla bu uygulama gerçekleştirilirdi. Yani o palamutların e, bir defa e, çok ağır oluyor. E, hepsinin birden e, beş altı iğneli bir çaparya takıldıklarında yok yukarıya çık, çıkar, çekilirken o yaptığı yansımalar, e, sağa sola kaçışmalar falan müthiş bir mücadeleyi gerektirirdi. Ama sonuçta tabii balıkları denize attıktan sonra hem e, kollarımız rahatlardı, <laughs> ellerimiz rahatlardı hem de vicdanımız.
Evet. Siz enstitüden bahsettiniz. Ben o sırada bir an aklıma geldi ama sanki o en, enstitünün açılışını Recep Tayyip Erdoğan yapmıştı diye hatırladım ama siz o esnada siz e, kaç yıl demiştiniz efendim?
E, <laughs> bin dokuz yüz ellili e, yıllar bahsettiğim yıllar.
Yok değil değil demek demek ki o Zonguldak'taki gibi bir karışıklık olmaz, söz konusu değil.
İstanbul Üniversitesi'nin dünya çapında e, bir üniversite haline gelmesinde gerçekten Nazi Almanya'sından, e, Nazi e, şiddetinden kaçan, katliamından kaçan o, o Yahudi e, bilim adamlarının çok çok büyük katkıları, unutulmaz katkıları vardır. Ve İstanbul Üniversitesi'nde evrensel düzeye çıkartan kadro o kadrodur.
Evet. Şimdi e, haberlere o esnada bakıyorum. E, hani flash haber gelir mi diye. Yok. Şükürler olsun.
Bence en flash haber İstanbul'un e, bu yaz yaşadığı e, hava durumu. Gerçekten başlı başına bir araştırma konusu olabilir. Evet, biliyoruz İstanbul'un yazı çok kısadır e, ve işte e, ani bir sıcak bastırır. E, o sıcak bunaltıcı olur, yapış yapış terler insanlar. Bir süre Temmuz'da bu sıcaklıklar gittikten sonra yine ansızın bir yağmur e, gelir ve o yağmurun e, yarattığı soğuklukla birlikte sanki bir gün öncesiyle bir gün sonrası arasında aşırı bir fark varmış gibi, sanki farklı coğrafyaların e, kentleriymiş gibi aynı kentte siz iki mevsimi e, yaşamaya başlarsınız. Bir gün öncesi yazdır, daha sonrası sonbaharın ilk günleridir, yağmur sonrası. Tamam, buna alıştık ama bu seneki kadar ben mesela dün akşam üşüdüm sevgili Hakan.
Evet.
Üşüdüm.
Üşütüyor evet. Yani hele güneş kaybolduktan sonra.
Gece uyandım ve e, üşüyorum.
Böyle bir yaz olur mu? Yani müthiş bir değişim var İstanbul'da yaz mevsiminde.
E, dünya genelinde de bayağı bir değişiklikler olmaya başlandı. Hatta Maya takvimine göre e, iki bin on ikinin aralığında e, işte bir şeyler olacağı söyleniyor. Yoksa gerçekten o iki bin on ikideki e, şey gerçekleşecek mi diye herkes korkmaya da başladı yani.
Yani o büyük soğumadan önce çok büyük bir ısınmanın e, olacağını söylüyor bilim adamları.
Evet.
Ama İstanbul'a bakıyorum, İstanbul'da böyle bir ısınma falan yok.
Yırttık o zaman.
Yırttık mı donduk mu bilmiyorum.
<laughs> Evet. E, şimdi çok teşekkür ediyorum Uğur Bey, ben sizi fazla tutmayayım.
Peki ben de sizlere güzel günler diliyorum.
Herhalde yarınki e, konuşmamızı Çeşme'den yapacağız.
Ee, yok yine buradayım. Ee, yine buradayım. Bir etkinlik için burada kalmam gerekiyor. Ee, ama yarından itibaren e, döneceğim ve pazartesi inşallah Ege sahillerinden konuşuruz.
Peki. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Yüz dört Radyo D.